Herkese merhaba arkadaşlar, ben Komarite. Bugün sizlerle Dungeon Defenders 2'nin ilk izlenimiyle karşınızda olacağım. Yine yanımda Ege var, bana eşlik edecek. Merhaba Ege.
Merhaba. Hoş.
O kalpli şövalye, ben de kel adam.
<laughs> Keller. <laughs> Yapmayayım şimdi.
<laughs> Lütfen yapma öyle bir espri. Sadece tutorial oynadık ikimiz de.
Aynen.
Şimdi şuradan gemleri alalım. Sen de öbür yerden al Ege. Full. Amaç normal kule koruma. Ege, alacağım <laughs> gemleri.
Alacağım dur. <laughs>
Aa, hepsini ben aldım. Bir tane mi açabiliyormuşuz? Evet, bir tane açabiliyormuşuz. Bizim hatamıza düşmeyin.
Ne? Bravo.
O zaman ben hemen savunmayı diziyorum. Abi sen burada kal. Niye? Şimdi burada kalkan işareti var. Burada da yaratık var.
Ben kuleyi nereye koyayım abi?
Sen kule koyamazsın ki, gemin yok.
Evet.
Bak burayı koru.
Fark et.
Buranın içinde yaratık var büyük ihtimal. Bak burada koruma işareti var.
Okey.
Ben buraya defans koyuyorum abi etrafına.
Koy abi.
Senin için.
Teşekkürler. Şimdi
Şöyle sırf senin için. Tamam. Şimdi of, nasıl düşünürüm var ya.
nasıl beni düşünüyor? Of.
Anlatamam yani. Şöyle lapur lapur dizelim.
Aşağıda blocked yazıyor abi. Blocked.
Dur dur, ben şimdi başlatacağım. İşte blok yazıyor işte. Her ne olur ne olmaz açılıyorsa diye şöyle koyayım. Hazır mısın? Başlatıyorum. Orayı koru abi. O kalkanlı yere ölümüne koru. Hazır mısın?
Okey. Okey. Hazırım.
Lapır.
Başlat.
Wave starts in. Ne oldu lan? Ha.
Come on. Oha 70 saniye.
Niye 70 saniye var lan? Ha, sen de G'ye bas.
Ha.
Hı.
Görmedim lan.
Hı. Ali bir saval. Eşeğe va.
Eşhedü ve
<laughs> Ha, geliyorlar Ege.
bir sabı kerim. Evet o orçlar geliyor.
Hayatın pahasına koru. Abi bana boss geldi.
<laughs> Allah'a cenabet.
<laughs> Abi ama haksızlık.
Sen nereye, sen nereye gidiyorsun? Ha? Of. 15 kişiye saldırdı.
<laughs> Abi şu an benim burası berbat.
Of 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 of. Hayır. Gidemezsin. Abi şu an kaç kişiye dalıyorum var ya.
<laughs> Aynen öyle. 15 kişiye saldırdım.
Ve öldü. Hayatın parasını korudum ve öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Abi insan geri falan çekilir ya.
<laughs> Şehit düştü. Ben skill bile kullanmamışım ki ya Allah aşkına.
İşte o senin malın.
Aynen. Aynen.
Bu asıl benim buraya abi boss. Abi ikinci boss.
Abi geliyorum oraya. Bura bitti.
Abi help. Burada var nasıl katliam döndü ha az önce.
Ulan
Abi ölüyorum. Koru.
abi adamı zıplattı skill atarken abi. Bravo, tebrikler yani. Herif stun'la da havaya uçtu, skill attım boşa gitti ya.
Allah. <laughs> Hani burayı korumamız lazım. Hadi hadi hadi.
Bir dakika, ben oraya gidiyorum.
Itemları al al. Al. Ben aldım itemları. Şimdi. Ha, sen oraya mı? Abi oranın bayağı bir canı gitmiş.
Evet, fark ettim.
Ama bu sefer sen git.
Oraya gidelim.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ha, level atlamışız. Okey.
Abi sen git bu sefer aç yeşil şeyi, sen kule kur.
Ben şey can alacağım. Bir de şunu alayım. Ha, tamam.
Kule kur.
Okey.
Yani şey yap. Aç yeşil şeyi.
Bana gelmedik abiciğim. Ha, buradan.
Abi git aç. <laughs> Gelmedi. Aç.
Tamam. Nereye kurayım?
Kur istediğin yere. Bak bir tane, bak buraya da bir tane falan kur da. Aa açtın mı?
Ben şuraya kurmayı düşünüyorum abi.
Oğlum gemi almamışsın ki, aldın mı sen?
Aldım. Kaç tane?
Kutu aç kutu.
Ben aldım bir tane abi.
İyi ben de açayım o zaman bir tane. Sen kur kendi yerine. Senin kulen ne işe yarıyor?
Hmm. Ateş ediyor.
<laughs> Kur.
<laughs> Şuraya kuruyorum.
Dur hayır hayır oğlum kimseye vurmaz ki. Bak atış alanı var gel. Buraya kur.
Nereye kurayım abi? Hmm.
Döndür onu. Yok gel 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 gel.
Şuraya kuruyorum. Bak şuraya kur.
Daha gel gel. Buraya kur. Şöyle. Ay yok sağa dönsün. Buraya dönsün.
Nereye dönsün? Bu tarafa mı?
Buraya. Aha, dur birazcık geri. Aynen. Bir dakika.
Buraya kuruyorum.
Aynen. Kur. Güzel. Şimdi bir tane de senin yerine kuralım. Gel bir tane de bu buraya. O borunun arkasına.
Şu kalkan şey çok iyi olmuş ya. Çok severim var ya. Böyle oyunlar.
Bor. Sen daha kuramıyor musun?
Yok bir tane. Abi bir tane daha varmış. Nereye koyayım onu da?
Buraya. Böyle. Gel aç şu gel aç şu kutuyu aç.
Ay yanlış.
Gel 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 şunu aç. Aç bunu.
Hangi kutu?
Bu lan bu.
Onu açtım ya ben.
Sen açamıyor musun?
Ben açtım abi onu.
Aa dur ben de açayım. Aa güzel.
Açabiliyor musun aynı ya? Abi bunu satıyorum ben. Yanlış. <laughs> Satıyorum. Sattım.
Geçmiş olsun.
Satamadım. Ha, dur daha değil lan dur.
Hadi başlatıyorum gel. Çabuk.
Şunu koyayım. Okey. Şimdi başlat.
G. Başla.
Şimdi başlat.
G. Hah. <laughs> Abi ben buraya var ne biçim savunma dizdim. Bir baksana bu şuraya dönüp.
Bakayım abi. Onun
<laughs> Geçemezsiniz. You shall not pass.
Ne yaptın oğlum sen? Geliyorlar. Buraya geldi. Abi bana boss geldi.
Ya bana iki tane geldi ondan tek başıma. Aa, bana da geldi. You shall not pass.
Oğlum çok kötü dalıyorlar lan. Can kullansana. Kullanamıyorum. Öleceğim. Öldüm. Öldüm.
Abi sen yeteneksin biliyorsun değil mi?
Evet.
Abi o kapıyı açmasınlar, yemin ediyorum dağıtırlar ağzımızı yüzümüzü. Ben öyle düşünüyorum. İçinden boss çıkar diye düşünüyorum ben onu. Ve gidiyor kapı. Gidiyor göğünümün efendisi. Çabuk koş oraya.
Gidiyorum gidiyorum dur. Abi gidiyor, harbiden gidiyor.
Aa hadi hadi canım. Abi sphere control ne oldu hakkında bir fikrim yok. Aa gitti. Aha geçmiş olsun.
Ne olacak?
Hiçbir fikrim yok. Belki o artık oradan da geliyorlardır. Olabilir yani.
Bu hala doluyor lan.
<laughs> Manyak.
E, kuleye dalıyor abi dur. Al.
Abi vur vur vur.
Repair edemiyor muyum lan? Abi içinden şey çıktı. Lan onu biz de kırabiliyormuşuz ha ya.
Aa boss bu abi.
İçinden kafa şey çıktı. Headgear çıktı abi. Helmet.
Gel buradaki şeyi de aç. Z Cell Tower. Niye?
Shift ne boka yarıyor lan?
Al.
Abi shift ne boka yarıyor?
Kulelerin nasıl nereye ateş ettiğini falan gösteriyor. Dur abi benim 6 diye bir şeyim var. Bu 6 ne yapıyor? 6 var bende ama koydum. Ne işe yarıyor abi?
Abi içinden yüzük çıktı, şey çıktı. İlginç. Bunları takabiliyor muyum peki?
Abi gel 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 gel. Abi gel alttaki şeyi aç çabuk hızlı. Alttaki şeyi aç. Kutuyu anladın sen.
Nerede lan? Ha.
Burada.
Burada bayağı altın var. Bunu açamıyorum.
Abi diz bak buradan da gelecek.
O orası da açılmış. Oh.
Sen diz kuleleri.
Ben de kule dizemiyorum ki abi.
G o zaman. Aa evet doğru. G.
Cimler sende.
G G. Cimler bende değil şey. Çok fazla kulemiz var. 76 bin can mı?
Aa.
Çok fazla kulemiz var o yüzden. Artık böyle öküz gibi koymayacağım.
Ha, boss nereden geliyor abi? Ha buradaymış.
Artık öküz gibi koymayacakmışım abi. Kule ben onu anladım. Kule sınırı varmış.
Hmm.
Abi oha be.
Abi ben şu an boss'la ilgileniyorum. Abi ben boss'la ilgileniyorum şu an.
Oha be.
<laughs> Oha.
Oha abi gangbang.
<laughs> Abi gangbang yaşıyoruz var ya.
<laughs> Of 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 of.
Abi kaç şuradan.
Bayağı öküz gibi dalıyorlar ya.
Abi bunlar öküzü geçtim mi? Bunlar öküz geçti artık.
Abi sen zorluğu neye ayarladın lan?
<laughs> Normal.
Normal mi? Bu nasıl normal abi?
Abi zorluk normal biliyor musun? Bitti abi, yenildik.
Map en 115 saniyede bitiyormuş. G'ye basayım. Oo, kılıç çıktı. Alayım.
Best. Gerçekten unbelievable. Evet arkadaşlar, o zaman bir yenilgi bölümümüzün sonuna geldik.
Bayağı güzel. Bayağı.
Ben eğlendim şahsen. Bilmiyorum, bunun eğer sevilirse serisi gelebilir diye düşünüyorum.
Ya böyle orta çağlı oyunlar konu güzel bence yani. Ben çok severim mesela.
Aynen. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.